Bir zorlu gece daha seninle ey Kösem. Mehmet küçücük bir çocuk, ufacık bir beden. Onu katletsen ne geçecek eline? Bu sefer adın hem evlat katili hem torun katiline çıkacak. Eğer onu katletmezsen beni katledecekler. Yahut sürgün edileceksin ve ömür boyu saltanattan, güçten ve dahi hükümdarlıktan uzak yaşayacaksın. Kararını ver Kösem. Duyguların değil, mantığın ile düşün. Hükümdarlık her daim kazanmalı. Güç senin elinde muhafaza edilmeli. Sen sadece devlete değil, dünyaya hükmediyorsun ey Kösem.
Validem, ne düşünürsün?
Sıra oğluma mı geldi validem?
Murat, İbrahim.
Bizi gördüğüne şaşırdın mı valide? Şimdi sıra kimde? Hangi masumu katledeceksin?
Yağlı urganın izleri hala boynumda valide. O gün beni katlederken karşıma geçtin. Benim ölümümü izledin. Engel olmadın.
Ben ne yaptımsa devletin istikbali için yaptım.
Bana şifa olacak ilacı devletin istikbali için mi zehir ile değiştirdin?
Ve dahi öz oğlunun katlemrine ferman verdi. Kimsin sen valide? Azrail mi?
Sen evlat katilisin. Şimdi de torun katili olacaksın.
Beni unuttun mu?
Osman. Osman?
Beni tahttan indirip ahalinin önüne attın. Beni üryan bırakıp atın üstüne bindirdiler. Sokak sokak gezdirdiler. Kimisi taş fırlattı, kimisi vurdu. Hepsini sen yaptın. Hepsini sen yaptın.
Sen Mehmet'imin, oğlumun canını almıştın. Ne yapmamı bekliyordun?
Dün sabah padişahı cihan idim. Şimdi üryan kaldım. Merhamet edip halimden ibret alın. Bu dünya size dahi kalmaz. Halimden ibret alın Kösem Sultan.
Kes, kes, kes! Kesin sesinizi, yeter. Susun. Susun, duymak istemiyorum, susun. Yapmak zorundaydım. Yapmak zorundaydım. Başka çaresi yoktu. Yoktu!
Valide Sultanım. Valide Sultanım, neler oluyor?
Sandal, Sandal görmedin mi? Görmedin mi? Murat ve İbrahim karşımdaydı az evvel.
Valide Sultanım. Zihniniz çok doludur. Ondan hayal görmüşsünüz. Yapmayın böyle. Bizim sizden başka kimsemiz yok. Dinleyin. Uyuyun. Validem lütfen. Lütfen.